Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Murathan Kaplan. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır video gelmiyordu ve bugün Minecraft'ı yani Mojang'ın arkadaşlar yeni e, çıkardığı ücretsiz pelerin etkinliğine katılacağız. Bu etkinlikleri yaparak ücretsiz pelerinimizi kazanacağız. Konuşuyor burada. Giriş yap diyelim burada arkadaşlar ve bu gördüğünüz gibi burada ofis kapısı açılıyor arkadaşlar. Şimdi buradan lobiye gideceğiz. Gördüğünüz gibi lobi. Burada tüm e, şeyleri yapmak zorundayız arkadaşlar. Tıklayacağız. Heh. Dördüncü güne tıkladım. Birinci günde dört ofis apartmanının hepsini ziyaret edeceğiz. Yani arkadaşlar şurada e, gördüğünüz gibi lobi ışınlanması var. Fikir kasası yani arkadaşlar. Ben fikir kasasına gitmişken de arkadaşlar bir tane yarış var. Onu da yapayım yani. Bir tane yarış var. Oradan altı yüz para toplayalım arkadaşlar. Hele e, hız yarışı var. Oraya gideceğim şimdi. Evet, göz gibi başladık arkadaşlar. Ananı. Koş koş. Evet, stickerlar hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. yetmiş üç para kazandık arkadaşlar ya. Çok az. Bu parkuru arkadaşlar hiç hata yapmadan bitirmemiz lazım. Bir daha yapacağız arkadaşlar. altı yüz paramız olasıya kadar yapacağız bunu. Ay! yüz on bir saniye arkadaşlar. yüz on iki pardon. Abi son anda ha. Oraya atlasaydık vallahi daha fazla para kazanacaktık da. Hayır. yüz on sekiz saniye ya. Ya yes tamam, altı yüz paramız olmuş en azından arkadaşlar. Tamam. Bu kadar arkadaşlar yani. Bu kadar basit yani. Şimdi ilk lobiyi gezdik. Şimdi bu lobiye gideceğiz. Ya, sıra sıra lobileri gezeceğiz arkadaşlar yani. Sonra birinci ve ikinci günün şeyleri bitmiş oluyor arkadaşlar. Sonra altı yüz liramızla da şey alacağız. Şapka alacağız. O şapkayla da e, böcek öldüreceğiz on beş tane. Skit alet yapacağız yani. Ha, bir de arkadaşlar e, her bölümde şunlardan var. Tamam, ben patlattım. Şunu da patlatayım. Tamam, emin olmak için iki tane patlattım arkadaşlar. Tövbe tövbe. Fikir kasasına yeniden geleceğiz. Orada da var çünkü arkadaşlar. Galiba ee, şeyin sonunda diye biliyorum. Yarışın sonunda. İyi, beleşten paramız olur arkadaşlar. Burada da var şimdi.
Burada da var gördüğünüz gibi. Çık. Çık ya, yürü git. Tamam, emin olmak için patlattım arkadaşlar. Birkaç tane. Tamam, e, biz mavi yani sarıya gideceğiz şimdi. Sonra tekrardan fikir kasasına gideceğiz. E, pardon, lobiye gideceğiz. Sonra fikir kasasına gideceğiz. Sonra da bitiyor. Şu ana kadar on iki buçuk dakika olmuş arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Burada nerede vardı? Burada şurada bir yerde olması lazım. Nerede lan? Heh, evet şurada. Ananı babanı. Ya önümden çekil göt piç. Lobiye gideceğiz şimdi. Sonra da fikir kasasına gideceğiz. Ski tuvalet yapacağız. Ski tuvalet, ski ski tuvalet, ski tuvalet, ski ski tuvalet. Yani lobide de şurada var arkadaşlar. Dur bir daha patlatayım ben. Lobide de galiba bir tane vardı, evet. Şimdi fikir kasasından yarışmayı bitireceğiz. <coughs> Birazcık hasta oldum arkadaşlar ya. Yani bir geçmiş olsunuzu beklerim. Tamam, buraya da geçtik. Anana. Ya çık şuradan, çık.
Evet arkadaşlar. yüz seksen dört bin elli para. Bak yine unutuyordum. Evet. Şimdi tabii kes patladım şu. Şurada patlatayım. Evet oldu. Kalfa. Arkadaşlar şimdi lobiye gidip e, görevlerimize bakacağız bakalım. üç tane görev yapmış mıyız yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Evet geldik lobimize. Bu şeyimiz nerede bizim? Ee, nerede o? Ee, şurada arkadaşlar. Ee, şuraya gidelim. Birinci gün tamamlanmış. İkinci gün tamamlanmış. Pardon. Üçüncü gün tamamlanmış. Dördüncü gün geliştirici şapkasını takan on beş tane hata böceği parçalıyor. Ee, geliştirici şapkasını alacağız arkadaşlar şimdi şuradan. Gel avarım gel köylü. Geliştirici şapkası aldık. Şimdi bunu takıyoruz arkadaşlar. Şimdi galiba şu mob fabrikasıydı diye hatırlıyorum. Ee, heh bura. Bakayım şapka takılı takılı arkadaşlar. Şu ablayla konuşacağım.
There's just too many of them.
Mümkünse düşmemeye çalışalım arkadaşlar. Evet. Tamam öldürdüm. Şurada yan zıplayabilir miyim? Zıpladım. Lan öl lan. Hayır ölme. Öl. Öl. Hayır. Hayır. Lan piç. Hayır. yüz altmış oldu.
iki yüz otuz arkadaşlar topladım. Bakalım görevimiz tamamlanmış mı? Lobiye gidelim mi? İnşallah tamamlanmıştır. İnşallah tamamlanmıştır. E sikibidi tuvalet. Abi abi sikibidi. Nerede hemen düş. Şuraya gidelim arkadaşlar hemen. Bakalım arkadaşlar görevimiz tamamlanmış mı? Evet arkadaşlar tamamlanmış. Beşinci gün görevimizde önlüğü takarken üç bırakıcının seviyesini hepsini tamamlayın. Te kuzi baba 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 te te te. Şu adamdan alıyorduk galiba. Laboratuvar önlüğü alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tahminime göre şuraya gidiyoruz. Biyom laboratuvarına gidiyoruz. Burada arkadaşlar üç tane dropper var. Dropper'ın ne, ne olduğunu bilmiyorsanız hemen şu an ekranda dropper videoları karşınızda. Göz gibi arkadaşlar dropper videolarını izlediniz. Burada üç tane dropper'ımız var. Burada hepsini suya atlamaya çalışacağız ama ölmüyoruz yani, size diyeyim. Nedense aklıma Sans geldi. Süre falan da önemli değil arkadaşlar. Yeter ki suya atlayın. Evet, şimdi şuradan da gidiyoruz arkadaşlar. Bu ikinci dropper'ımız. Az kuzi baba te, kuzi baba te, kuzi baba te, kuzi baba te. Şey detayı filan, piramit detayı filan iyi olmuş, güzel olmuş, hoşuma gitti. Evet, bunda da arkadaşlar şey yaptık. Ve son dropper'ımız. Sonra da arkadaşlar pelerinimizi kazanıyoruz. Lava filan değmemeye çalışacağız. Şuradan da bir geçse. Heh.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi hemen lobiye gidip bakalım bakalım pel tüm görevleri tamamlaş, tamamlamış mıyız? Tiki Island. Ve beşinci görevimiz de arkadaşlar tamamlanmış. Şimdi arkadaşlar artık oyundan çıkabiliriz. Şöyle kaydet çık yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pelerinlerimize bakıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Mojang Office Cape. Yani pelerinimiz gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldığımız pelerin de arkadan böyle gözüküyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bir pelerin olmuş. Hadi bay bay.